Madencilik oranı geçmişte neden daha yüksekti? Eski üyeler ağın küçük ve genç olduğu dönemlerde ağa olan katkılarını ve inanç sıçrama, e, sıçramalarını ödüllendirmek için daha yüksek oranda madencilik yapıyordu. Pi dünyanın en yaygın kullanılan ve dağıtılan kripto para birimi olmayı hedefliyor. Bu hedefe ulaşmak için Pi'nin başlangıçta ağını yeniden başlatması gerekiyordu ve bu nedenle ilk üyelerini kendisini başarıya giden yola sokacak katkılarda bulunmaya teşvik etti. Örneğin ağı güvence altına almak ve büyütmek. Ama ağ öncesi madencilik mekanizması üç virgül on dört pi saatte üç nokta on dört pi ile başladı ve bir nokta üç sıfır bağlı öncüden başlayarak kesin bir maksimum tedarik olmaksızın ağın boyutu on kat arttığında yarıya indi. Bu net bir tedarik modelinin yanı sıra yeni bir madencilik mekanizmasının tanıtıldığı yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir'de başlatılan ana ağ aşamasından önce beş kez meydana geldi. bir Mart iki bin yirmi ikiden itibaren tedarik modeline dayalı azalan ödül verme formülü yürürlüğe girdi ve sistem genelinde temel madencilik oranı formül tarafından tanımlanan aylık arz sınırına göre ayarlandı ve yukarıda açıklanan aşamaya dayalı yarılamanın yerini aldı. Genel olarak madencilik oranı arz sınırı, büyüyen ağ boyutu ve Pioneer madencilik faaliyeti nedeniyle aydan aya düşüyor. Bu formül Pioneer madencilik ödüllerinin Aralık iki bin yirmi bir'de yayınlanan tanıtım belgesi ve taslaklarının yeni bölümlerinde duyurulduğu üzere madencilik ödülleri için tahsis edilen altmış beş milyon tutarında toplam arz sınırı dahilinde olmasını sağlamaya yardımcı olur. Bu azalan ödül verme formülü yeni madencilik mekanizması ile birlikte daha sonra on dört Mart iki bin yirmi ikide yürürlüğe girecek. Ağın büyüme erişebilirlik, uzun ömürlülük ve kıtlık ihtiyacını dengeliyor. Ek olarak Pioneer'ların ağa katkılarından dolayı aldıkları ödülleri de doğru şekilde boyutlandırıyor.